Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç sigortası olmayanların nasıl emekli olabileceği konusundan bahsedeceğim. Eğer sizin de hiç sigorta girişiniz yoksa ve toplu emeklilik yolu ile emekli olmak istiyorsanız bu videoda tüm detayları bulabileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Yürürlükteki kanuna göre emeklilik hakkı elde edebilmeniz için ilk defa prim ödemeye başladığınız tarihe göre emeklilik için gerekli olan prim günü, sigorta süresi ve yaş şartlarını sağlamanız gerekiyor. Ancak daha önce hiç prim ödemeniz olmasa bile toplu ödeme ile emeklilik hakkı elde edebilirsiniz. Şimdi sigorta girişi olmayanların toplu ödeme ile emeklilik yollarını ayrı başlıklar altında paylaşacağım. Peki hiç sigortası olmayan nasıl emekli olur? İşte cevabı. Yurt dışında Türkiye ile uzun vade sözleşmesi imzalamış ülkelerde resmi olarak çalışan ya da ikamet eden Türk vatandaşları bu süreleri toplu borçlanmak kaydı ile Türkiye'de emekli olabilmekte. Ev hanımları hem çalışma hem de resmi ikamet sürelerini borçlanabilirken erkekler ise çalışma süreleri ile bir yıla kadar işsizlik sürelerini borçlanabilmekte. Bu kapsamda olanlar Türkiye'de hiç sigortaları olmasa bile borçlanma yolu ile emekli olabilmekte. Tevfikata istinaden geriye dönük tescil hiç sigortası olmayanlar için toplu borçlanma ile erken emeklilik yollarından biridir. Adınıza iki bin sekiz Ekim ayından önce tarımsal ürün sattıysanız ve bu ürünlerden dolayı tevkifat diğer adıyla tarımsal kesinti yapıldıysa, bu kesintiye istinaden geriye dönük Bağkur prim borcunuzu ödeyebilir ve emeklilik için gerekli şartların sağlanması halinde emeklilik hakkı elde edebilirsiniz. Evlilikte yirmi beş yılı tamamlayan kadınlara borçlanma ile emeklilik düzenlemesi gündemde. Düzenlemenin kabul edilmesi durumunda toplu borçlanma ile emeklilik hakkı verilmesi sağlanacak. Bu düzenleme çıkarsa hiç sigortası olmayan ev kadınları erken emekli olabilecekler. Borçlanma ile emeklilik girişi olmayanlar için emeklilik yollarından birisidir. Kanunda erkek ve kadın sigortalılar için borçlanma yapılacak süreler açıkça belirtilmiştir. Bu süreler borçlanılarak emeklilikte eksik günler tamamlanabilir. Belki tamamına yeterli olmaz ama bir kısmını borçlanma yolu ile kapatabilirsiniz. Erkek sigortalılar için askerlik borçlanması, kadınlar için ise doğum borçlanması en önemli borçlanma hakları arasında sayılabilir. Engelli raporunuz varsa hiç sigorta girişiniz olmadan sosyal yardım alabilirsiniz. Bunun için en az yüzde kırk veya üzeri rapor gerekir. Ödenecek olan ücret emekli maaşının yerini tutmasa da sosyal yardım olarak alınabilir. Engelli raporu olan bireylerin normal çalışanlara göre erken emeklilik hakları bulunmaktadır. Ancak bunun için prim gün sayısı şartının sağlanması gerekmektedir.
Engel oranı ve ilk defa prim ödeme tarihine göre engelli emeklilik tablosundaki sigortalılık süresi ve prim gün sayısı şartlarını sağlamaları gerekmektedir. Ancak hiç sigortası olmayanların aylık alma hakları yoktur. Eğer gelir düşükse ve kişi başına gelir net asgari ücretin üçte birinin altında ise, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na engelli maaşı için başvuru yapılabilecektir. Hiç sigortası olmayanların malulen emeklilik hakkı yoktur. Malulen emekli olabilmek için en az on yıllık sigorta süresi şartı ve en az bin sekiz yüz gün prim şartı aranıyor. Bu şartlar sağlanmadığında malulen emeklilik başvurusu alınamıyor. Bu nedenle hiç sigortası ya da hizmeti olmayanların malulen emekli olma hakları yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.